Merhaba sevgili dostlar. 21 Eylül 2024, bu sefer neredeyiz bilin bakalım. Beni hep bu videolarda yurt dışında farklı ülkelerde görüyordunuz. Ama bu sefer yurdumuzdayız. Türkiye'de, Milas'ta, benim duyduğum kadarıyla Türkiye'deki ilk ve şu anda da tek Litopenaeus vannamei karidesini yetiştiren, büyüten ve piyasaya süren bir çiftlikteyiz. Buranın adı Anatolian Shrimp Company, kısaca ASC çiftliği. Bugün neden buradayız? Bugün burada hem buranın başarı hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum, hem de AQUA 7 Force adlı karides ve balık besleme ürünümüz hakkında acaba bir şeyler duyabilir miyiz diye. Gelin bakalım bu hikayenin, bu başarı hikayesinin detaylarını buranın, bu işletmenin genel koordinatörü, su ürünleri mühendisi Doktor Merve Sarıipek'ten daha detaylı alalım. Evet sevgili dostlar, tekrar merhaba. 21 Eylül 2024, Türkiye Milas'tayız. ASC yani Anatolian Shrimp Company'nin genel koordinatörü, su ürünleri mühendisi sevgili Doktor Merve Sarıipek'le beraberim. Kendilerine birkaç soru soracağım ama önce kendisini tanıyalım isterseniz. Biraz sizi tanıyalım. Sonrasında da zaten ASC hakkında soracağım.
Tamamdır. Merve Sarıipek, Doktor Merve Sarıipek ben. Sinop Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi'nde Yetiştiricilik Bölümünde doktor öğretim üyesiyim. Lisans eğitimimi Adana Çukurova Üniversitesi'nde tamamladım. Yüksek lisansımı da karides üzerine yaptık. Doktoramda da karides çalıştım. Doktoradan sonra artık bilgi birikimimizi sahaya aktarmak üzere <laughs> karides yetiştiriciliği sistemimizi kurdum. ASC 2019 yılında kuruldu aslen.
Onu soracaktım. Sözünüzü şöyle kestim. Benim bildiğim kadarıyla ASC Türkiye'deki ilk ve şu an tek olan Litopenaeus vannamei, yani bu Pacific White Shrimp dediğimiz beyaz karides üreticisi.
Beyaz karides.
Evet, buraya yani Türkiye'ye endemik bir cins değil ama bizim hep o uzak doğudan getirdiğimiz karidesler artık Türkiye'de üretilebiliyor. Hem Türk tüketicisine ulaşabiliyor hem de belki buradan çeşitli ülkelere yarın öbür gün ihracatla biz de o pazarda yerimizi alacağız diye düşünüyorum. Bu yüzden ben de heyecanlandım açıkçası. Birazcık ASC'den bahsedebilirseniz sevinirim.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla yine şöyle söyleyeyim. Bir 8 tane havuzumuz var. Yaklaşık 1000 metrekare ve herhalde senede bir hasat yapılıyor diye biliyorum şu an.
Evet, şu an bir hasat. Bu sene ilk defa ikinci periyodu test ediyoruz.
Onun da sonuçlarını almış olacağız. Tabii ki iklimler değişiyor artık. Çok yüksek sıcaklıklara ulaşabiliyoruz bölgede. Dolayısıyla üretim periyodumuz da nispeten kısaldı diyebilirim. Yani 5 yıldır sahadayız. İlk 3 yıla baktığımıza göre, yani ilk 3 yıla göre sıcaklıklar epey arttı. Bu bizim üretim periyodumuzda tabii karides çok sirkülasyonu hızlı bir canlı olduğu için 15 gün bile çok fark ettiriyor üretimde. 15 gün bir sıcak sezon geçirmek demek aslında ikinci periyoda yaklaşmak demek. Bu sene ilk defa ikinci periyodu deniyoruz. Umarım onun da güzel sonuçlarını paylaşırız sizinle.
Biz de aynı şekilde umuyoruz. Yani 2019 yılından beri siz aslında ASC olarak değil mi burada böyle bir proje başlattınız ve bugün ne kadar böyle bir şey diyebilir miyiz?
Evet. Hı. Evet.
Yani kapasitesi nedir veya ne kadar bir biyomas alıyorsunuz?
Hı hı.
Hani kaç ton karides üretiyorsunuz diye sorabilir miyiz?
Tabii. ASC zaten bölgede hazır ruhsatlandırılmış su ürünleri ruhsatları var. Bunlar 29 ton kapasiteli standart ruhsatlar. Karides üretimine biz de aynı ruhsat üzerinden, aynı kapasite üzerinden başladık açıkçası. Arazimiz 24 dönüm, şu an 12 dönümünde oturuyoruz. Diğer 12 dönümünde de işte yeni resirküle sistem havuzlarla karides üretimi planlıyoruz. Zaten revizyon projemizi de bakanlığa verdik. En kısa sürede o da çıkacaktır. Revizyon projeyle birlikte 150 ton karides üretim kapasitesine sahip bir tesis olacak.
Aa, muazzam. Ben dün akşam sağ olsunlar beni gezdirdiler tesiste. Çiftlik türünü ben Uzak Doğu'daki çiftliklere hep gittiğim için orayla karşılaştırdığımda inanılmaz derecede müthiş bir sanki bir tatil köyüne gelmiş gibi bir havaya büründüm açıkçası ve karideslerin de o 110 günde, 100 gün, 110 günde Uzak Doğu'dan çok daha iri hale geldiklerini, hatta 35 gramlara bazen de 40 gramlara ulaştığını gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Bu tabii çok ilginç. Bunlar bu türe sera türü mü diyoruz? Yani sera türü pont mu?
Evet. Hı hı.
Veya seralı pont mu?
Evet.
Yani seralı havuz aslında.
Serapont. Hı hı. Hı hı.
Toprak havuz değil ama.
Evet, evet. Toprak havuz değil çünkü tamamen topraktan izole bir sistemde çalışıyoruz biz. Membran havuzlarımız var.
Hı hı.
Yabancı bir türle çalıştığımız için de kapalı devre sistemde çalışıyoruz bakanlığın izin verdiği doğrultuda. Yani sistemlerimiz tamamen basit raslardan oluşuyor açıkçası. Yani çok büyük böyle ras sistemleri değil belki ama zaten karides üretimi için en uygun olan minimum o ihtiyaçları karşılayabilecek ras sistemlerde çalışıyoruz ve orada zaten doğal üretkenlik de biraz biyofla, tam biyoflak demiyorum ama biyoflağa yakın bir sistemde çalışıyoruz açıkçası. Suyu defalarca kullanıyoruz. Günde %10'luk su değişimi yapıyoruz. Çok minimum su kullanımımız var. Minimum su kullanımıyla maksimum üretim yapıyoruz diyebilirim yani.
Harika, bravo. Peki bu olmaz denilen şeyi başarmış olarak görüyorum ben sizi.
Hı.
Çünkü Türkiye'de eski yıllardan beri hep duyduğum benim de ya Türkiye'de Vanamey yetişmez, Türkiye'de karides olmaz, su sıcaklığı, işte tuzluluğu vesaire uygun değil denirdi.
Yetişmez. Evet. Hı hı.
Ama siz bunu başardınız. Buradaki o ilk baştaki Zorluklarınız, hani yabancılar challenge derler bilirsiniz.
Evet, evet.
Onlar neydi? Yani o yaşadığınız şeyler burada ya da şöyle sorayım. Beslemeyi, yemlemeyi ya da farm management dediğimiz çiftlik yönetiminde mi acaba siz bir şeyleri iyi yaptınız? Veya belki besleme veya yem katkı maddeleriyle de aynı şekilde bu performansa ulaşabildiniz.
Evet. Tabii, tabii.
O konuda da fikirlerinizi almak isterim.
Tabii. Aslında karides, Türkiye'de karides üretiminin her yönüyle bir challenge zaten. Yem tedariğinden tutun üretim sistemlerine, kullanabilecek malzemelere kadar. En basit bir kepçe, bir ağ, karidesle nasıl yapılıyor? Aslında birazcık da biz yönlendirdik. Bu böyle buzdağını kırarak ilerledik diyebilirim yani. Her alanda challenge'ımız oldu ama başardık. Tabii ki çok zorlukları vardı. Evet, yapılamaz dediler, başardık. Bence başarının en kilit anahtarı da burada canlıyı çok iyi gözlemlemek ve onu anlamak, yani onun ihtiyaçları doğrultusunda sistemi tasarlamak. Çünkü biz aslında doğayı taklit ediyoruz yetiştiricilik yaparken ve biz ilk kurulduğumuz günden bu yana doğal katkı maddeleri dışında sisteme hiçbir şey sokmamak, ilaç, antibiyotik sokmamak üzere yola çıktık ve bunu da başardık. Gerçekten havuzlarımızda çok güzel doğal üretkenliği var. Milas'ın suyu zaten çok zengin. Karideslerimiz çok sevdi. Su değerleri onların kabuk değişimlerine ve gelişimlerine çok katkı sağlayacak düzeydeydi. En önemlisi aslında su kaynağı. Bizim yanımızda olan en büyük etken su kaynağıydı. Sonrasında tabii ki bilim, gözlem ve hani sistemi ona göre tasarlamak diyebilirim.
Harika.
Hepsini adım adım açtık. Tabii ki bitti mi? Bence bitmedi. Çünkü zaten bizi ayakta tutan, en dinamik tutan şeylerden biri de o karides yetiştiriciliği. Her zaman sürprizlerle dolu.
Hı hı.
Ama her yıl bir ileriye taşımamız sistemi bu işte başardığımızı gösteren bir parametre diye düşünüyorum.
Harika, süper. Bu arada hiç antibiyotik sokmuyoruz ve doğal katkı maddeleriyle sadece bu performans, büyüme performansını veya survival rate dediğimiz hayatta kalma oranını yüksek tutuyoruz diyorsunuz.
Evet.
Bunun için ben ayrıca bir soru soracağım.
Hı.
Özellikle AQUA 7 Force hakkında.
Evet.
Ama öncesinde son olarak ASC hakkında şunu da merak ederiz. Bundan sonraki projeleriniz nedir? Yani ASC nereye gidecek? Ben açıkçası bunları da tabii sizlerden yeni yeni duyuyorum ama Türkiye'de oldukça fazla, belki siz söylemek istemezsiniz, ben söyleyeyim. Kaçak değil mi? İran karidesi sanırım varmış.
Evet. <laughs>
Buradan o otelcilerimize ve restorancılarımıza da seslenelim. Kaçak İran karidesini kullanmayalım arkadaşlar. <laughs> Tüketmeyelim. Bizim artık kendi ülkemizde üretilen Litepenaeus vannamei veya sofralarda jumbo karides dediğimiz karidesimiz var.
Hı hı. Evet. Gerçekten yavrudan hasata kadarki olan tüm süreçte titizlikle yönettiğimiz bir süreçten bahsediyorum. Sonra biz zaten gıda üretiyoruz yani bunun aksini yapmamız mümkün değil. Dolayısıyla Hep derler, belki çok klasik bir tabirdir ama hani ailemize yedirmeyeceğimiz şeyi yedirmeyelim. Ben bu klasik tabiri seviyorum çünkü küçücük yeğenlerim benim ürettiğim karidesi yerken çok mutluluk duyuyorum. Çünkü onun içinde hiçbir katkı maddesi olmadığını o kadar eminim ve biliyorum ki işte gıda güvenliğine, aslında gıda güvenliği bizden başlıyor, yetiştiricilerden başlıyor. Gıda güvenliği koşullarını iyi bir şekilde uyguladığınızda hem yetiştiricilikte hem de artık final hasat üründe, gıdaya dönüştüğü üründe bunun arkasında durabiliyorsunuz ve işte başardım ve ürünüm bu diyebiliyorsunuz. Ama tabii ki ihraç ürünler, ithal ürünler, ülkemize gelen ürünler için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Ama biz ürünümüzün arkasındayız her yönüyle. Bu da güven demek aslında.
Harika.
Gıda güvenilirliği çok önemli.
Harika. Bravo. Yani buraya gerçekten çiftliği gezdiğim zaman akşam hani sanki karideslerin böyle bir 5 yıldızlı otelde hayvan refahının müthiş düşünülmüş şekilde dizayn edilmiş pondlarda, havuzlarda yaşadıklarını gördüm.
<laughs> Evet.
Titizlikle takip ediliyor. Keyifle dizayn edilmiş bir çiftlik. Peki ben AQUA 7 Force hakkında acaba ne zaman tanıştınız, nasıl bir deneyim yaşadınız onu da sizlerden buradan hem belki Türk hem de dünyanın çeşitli ülkelerindeki karides üreticilerine belki bir mesaj alabilir miyim diye soruyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Kullandınız, ne gördünüz ve diğer çiftçilere de veya üreticilere de önerir misiniz?
Hı hı. Tabii. 2022 yılında tanıştık biz Aqua 7 Force'la. Tabii ki işte az önce de bahsettiğiniz hayvan refahı çok önemli. Refah demek evet su kalitesi parametrelerimizi optimumda tutmak, okey. İyi kalitede bir yem vermek, okey. Ama bazen kontrol edemediğimiz dışımızda olan faktörleri de elimine etmek için biraz destek ürünlerine ihtiyacımız var. Aqua 7 Force da böyle bir üründü bizim için. Bir yem katkı maddesinden ziyade aslında hani biz yem veriyoruz, sağlıklı tutalım ama bir de hareketlendirelim, biraz vitamin katkısı olsun, iştahı arttırsın. Aslında beklentilerimiz sıfır beklentiyle başladık biz. Hani ne olacağını aslında bize en güzel karides söyleyecekti. Evet, bu bir ürün, kullanacağız ve sen ne yapacaksın diye başladık. Hiçbir zaten yan etkisi olmadığı, ilaç olmadığı için çok güvenle kullanabildim. Bir kere hani kesinlikle katkı maddelerini de çok eliyorum denerken Aqua 7 Force zaten o elemeden geçti <laughs> benim nezdimde. Başladık kullanmaya ve sadece bir dönemi çok net bir şekilde izlediğim bir dönemi söyleyebilirim. Bir kere çok hareketli bir popülasyona sahip olduk. Çok iştahlılardı, çok hareketlilerdi, yem alımına çok isteklilerdi. Bu çok güzel bir şey ve gün sonunda bu isteğin FCR'da bir yükselmeye sebep olmadığını, aslında yem değerlendirmeyi arttırdığını görmüş olduk sonuçlarımızda. Bu tabii çok güzel bir şey. Karides biliyorsunuz daha çok tabandan besleniyor. Ama Seven Force'la beslediğimiz gruplarda onları çok daha iyi gözlemleme şansımız oldu bizim. Çünkü çok yeme istekli geldikleri için o kadar emin olduk ki hani o yemi aldıklarından.
Bazen böyle iştahsızlık durumları olabiliyor çünkü işte kabuk değişimi dönemlerinde, stres dönemlerinde. Mesela Seven Force kullandığımız gruplarda o kabuk değişim dönemlerinde de iştahın kesildiğini görmedik mesela. Hani bu da gözlemlerden biriydi.
Sürekli bir iştah vardı ve aynı zamanda FCR de yükselmediği için bu aslında yemin besin öğelerinin aslında ne kadar daha iyi sindirilebildiğini, yine bir sindirim sistemine bizim de hedeflediğimiz gibi iyi bir katkı sağladığını söylüyorsunuz.
Evet, sürekli bir iştah var. Evet. Evet, evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben burada yetiştirilen karidesi biraz önce tattım arkadaşlar ve muazzamdı, çok keyifliydi.
Afiyet olsun.
Ve belki birkaç dakika sonra da sizlere burada büyütülen ve neredeyse hasat dönemine çok az kala ya kadar büyümüş olan karideslerin boyutunu burada bu masa üstünde sizlere göstereceğiz.
Tabii, hasat dönemine geldik.
Şimdilik teşekkür ediyoruz her şey için.
Biz teşekkür
Umarım tekrar yeni haberlerle görüşmek üzere diyelim. Biraz önce sohbetini ettiğimiz Merve Hanım'la beraber ASC işletmesinde büyüttükleri ve 40 grama yakın, belki 35 gram 40 gram civarlarında olan Litopenaeus vannamei'lerin aktif ve heyecanlı bir şekilde burada bizim masamızda bize katıldığını görüyorsunuz. Gerçekten baktığınız zaman müthiş sağlıklı, dinamik gözüküyorlar ve ağırlık anlamında da istenilen ağırlıkların hatta bir tık daha üzerine çıkabilmiş bir performans söz konusu. Burayı da size göstermiş oldum. Her zaman söylüyorum, bizi takip etmeye devam edin. Farmavet'i takip etmeye devam edin. Birlikte çok daha iyi bir gelecek kurmak için sofralarımızda daha temiz, daha düzgün, daha iyi yetiştirilmiş et, süt, yumurta, balık ve karides gibi besinleri bulabilmemiz için fonksiyonel yem katkılarıyla bu dünyaya hizmet vermeye devam edeceğiz. Sevgiler, saygılar.